Arkadaşlar ben Among Us'ta videomu sildim. Yemin edeyim çok garip şeyler oluyor şu anda ya. Sürekli şu problemi. Senden baktım dostum. Senden baktım. Baktım utandım. Benden git. İki artı iki artı iki artı kaç geliyor şu an? İki ve dört ve altı iyi. Altı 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 kaç? Bunu bilen bilenler benden daha zekidir matematikte. Yemin ederim. Allah'tan böyle bir aklım var kardeş. Allah'tan yani. Ki şunu düşünüyorum. Ah. Şu anda sizi yerden göremiyorum. Ne oldu lan? Nereye geçti lan kamera abi? Kamera garip yerlere geçiyor. On mu? Işığı kalacaktı aslında. Havuçtan geliyor.
Anneme anneme denizdeyken sihirbazlık yapmıştım. Ne sihirbazı biliyor musun? Şimdi ben kumu almıştım elime, tamam mı? Yani çamurdu komple. Size yalan söylemedi. Bazen neye gittiğimde kum oluyor da ben başka bir denize gittiğim için çamurmuş. Tamam mı? Şimdi çamuru almıştım ben elime, tamam mı? Ellerimdeki çamuru atmıştım ve elim pimpisti. Anneme sihirbazlık yaptım. Ve şuraya sonra hareket ettiği, hareket ettiğim soka soka bir anda anneme gösterdim. Anneme elimin tertemiz olduğunu gösterdim. Annem güzel sihirbazlık demişti. Yani olsun güzel sihirbazlık. Yok küçük lan o bebek. Vallahi alırım kaçarken. Attım gitti. Hepiniz donduranlar. Hi. Zat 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 zat. Oraya zombiye takılı kaldım. Vallahi yiyor. Salak gibi. Nereden bakıyorsun? Öyle beyinsiz. Alalım şimdi. Üçüncüsü. Oh, fireman, fuck it.
Ben de kat düşmeye geçmeye başlıyorum da bunların abi. Bu videodan sonra hemen tuvalete gideceğim çünkü kaydı kapatsam ve tekrar açsam video komple bitmiş oluyor. Ben nasıl bir oyun? Hani sanki hile. Ya da ben kaydı kapattım. Kaydı açtığım zaman yanlışlıkla şey sokuyorum. Şöyle yapıyorum. Neydi hani bu? Neydi? Şey değil mi? Videoyu kapatmaya bilmiyorum. Anlıyorum. Hani Aa geldi o üç bunun doğru. Geldi. Ne yapacağız? Lan bunun tadına bakın o üç bunun doğdukları. Ay seni. Ay sen körsün. Oh artık normal şeyden devam edebiliriz. Çok iyi. İşte. Ya. Adam yemin edeyim adam mis gibi bir adam. Aslında kayı çünkü kız olur daha olur. Ay çiçeklerini kız diyorum. Böyle kız diyor. Lazım. İlk önce küçüğüm. Ben gidin bunu. Öl lan o zaman. Öl lan. Yoksa ben misin? Bilmiyorum. Tabii ben şimdi ay çiçekleri yine bu ay mantarları bunları ekleyeceğim. Çünkü neden olmaz? Balonlu zombi gelince biz nasıl halledeceğiz? Sonuçta. Değil mi? Aa geldi bak o üçlünün doğru. Bunun tadına bak. Sari bakayım. Sari. Bu arada bitmiyor. Ve hala bitmeye devam ediyor. Hala bitmiyor. Tavuk kafası.
Oh. Money, money, money. No, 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 no. Güzel. Yaşasın. O beşin. Oh, hell no. Happy go lucky. Arkadaşlar şu şeyleri var ya, şu şu üfleli şeyler, şu komple öndeki sular. Onları birazcık öne koymamız lazımmış be. Alevlileri koysakmış. O zaman daha iyi bir şey olmuş. Mantıklı. Yani işte, işte ne yapalım? Hı? Kesin veriniyor ama. Şimdi ne Anladım. Yine koyacağım hadi. on beş yaptım, yüz on beş yaptım. Ben ne yapayım? İşte. Lan! Allah benim beynimin cezasını versin be.
Uç, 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 uç. Böyle bir ses duydum. Balonlu zombi mi geliyor yoksa? Ben bir küçük meşalemi fark ettim de. Şimdi balonlu zombi mi geliyor? Ses. Eğer balonlu zombi gelseydi iki dakikaya hemen gözükürdü. O kadar yavaş gözükmemesi lazım sonuçta, biliyorsun. İşte. Bir ses daha duydum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Kestan mı yapıyorsunuz? Geldi! Geldi! Shut up fucking. Düşünüyor sonra ye ye gitti. O zaman bizim gelmediğine göre demek ki hala neymiş? Geldi. Ses. Niye? Oo, ben bile yatmışım. Ben aklıma tüküreyim. Oğlum. Gelme. Ben senin ananı satayım. Ne ne ne. Geldi geldi, hepsi geldi. Akşama pazar aldım, tamam mı? Pazar bana teslim çıktı. Hayır! Hayır! Komando! Komando beni tekrar.
Komando yedi ya. Tam ölüyor böyle. Tam komando. Üç tane Yunuslu zombi gelmiş. Komandoyu yedi. Kafasındaki kaskıyla beraber. Şu ağzındaki metaliyle beraber. Sonra cennette ne yapıyor ben de bilmiyorum. Terbiyesiz ya. Çok terbiyesiz. Adamı görüyormuş. Çok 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 diye atıyor. Ve bundan sonra havuzlu seviyemiz var. Nasıl olursa ben benim beynimi uçurdu o zaman. Benim ilk oyunda taktiğimi tellim. Aldım. İlk defa oynuyormuş gibi devam ediyoruz arkadaşlar. İlk oyundaki taktiğime devam ediyoruz. Hadi lan zombiler, korktunuz mu? İlk oyundaki taktiğimi duyunca. Senden korkan senin gibi olsun kardeş dedi. Benim zaten halime bak. Senin kafana çıkar zaten. Mısır ver bana. Mısır ver, zombi geliyor. Çabuk at. Oh kralsın. Oha. Tamam. Tamam sen ta, tamam sen kralın dibisiniz. Adam çıldırdı anasını satayım be. Bu da çıldırdı. Tamam sen de kralın değilsin, anladık. Bir anda hepsi çıldırmaya başlıyor. Ne yapıyorsunuz siz? Bir de T'ye attı ölüsün. O zaten benim şeyimi yemişti. Aşkı oğlu aşkımı yemişti. Ona vurman iyi oldu. Çabuk T'ye at çabuk. Lahana getireyim Yiğit. Sana lahana. Oh, tamam. Lahana gelince yok. Oh.
Seni de öldürsün. İyisin. Öl. Ölsene lan. İyi tamam, sana da lahana gelecek. Merak etme. İlk önce şunlara bir lahana vereyim. İyi. Mutlu olsunlar çünkü ilk önce ben lahana. Neresi? Burası ateşlenmiş. Burası ateş. Cehenneme gittik az önce. Ben sana geleceğini söylemiştim. Bodi'yi de koyduğumuza göre işimiz bitti zaten. Şimdi karpuza geçmemiz lazım. Nasıl sinirli bakıyor bak. İşçi gelse de yok edeyim. Karpuzu atayım şuraya. Çabuk beni koydu işte. Lan adam alan hasar vuruyor. Abi. Ben bunu bilmiyordum ki. Demek ki kitapta yazdıkları doğru. Ben hiç yalancı değilmiş. Ne oldu? Ne oldu anne? Nedenmiş? Tamam. Oldu mu? Yok. Peki o zaman. Anne sen yanıyor musun he? Böyle bir cayı cayı yanmalık bende bile yoktur. Her zaman beni şaşırtmaya başarıyor anne. Arkadaşlar annem. Siz onu anladınız artık.
Ben bir su içeyim geleyim, tamam.
Tamam. Şimdi lahana ve mısırı çıkarın. Onlarla işimiz bitti. Belki de gelebilir. Mesela şunun olsun. Hadi şunu da alalım. Şunu da alalım. Kullanacağım çünkü o işte. Siz anladınız yani. Yani.
Bu ne lan? Oyunu hızımı da mı aldık? Hızımı da aldık. Yok, Bayfi. Bu odaya giyince zaten Bayfi full gidiyor. Bakın. Tekrar düşünsene.
Fucking never. Feel we can find. Nereden geliyorsun lan? Git. No, git. No! Shut up, fucking!
Oh hell no. Go key. Ortaya bundan koyacağız bakın. Anladınız siz zaten. Böyle yani. Tam şöyle. Şu balonlu zombilerin ne işi var? Ne işi? Şimdi arkadaşlar ben bir geleyim hemen. Kaydı kapatsam olmayacak değil mi?